Bu videoyu izleyebiliyorsanız şu an söyleyeyim. Dizi geçirerek çektim. Bu video umarım yararlı olur. Olmuştur mu? Ol, olmuştur mu? Mu? Ne? Konuşamıyorum. Basitinden hem ders çalışıp hem dizi izlemeyi nasıl yapıyorsunuz? on iki mi oldum ben ya? Sıradıkça kötü oluyorum. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yana. Daha önce tanışmadıysak memnun oldum. Ve bugün sizlerle konuşacağımız konu lise tavsiyeleri. sekizden dokuza, dokuzdan ona ve ondan on birinci sınıfa geçenlere bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Çünkü şu an on ikinci sınıf oldum ve on ikinci sınıfa gelene kadar gerçekten çok fazla hatam, çok fazla pişmanlığım oldu ve sizinle bunları paylaşmak istiyorum. Ayrıca Instagram'da size en çok bahsetmemi istediğiniz konuları da sormuştum ve o soruları da cevaplandıracağım. Ama sınıf sınıf cevaplandırmadan önce böyle bütün sınıfları ilgilendirdiğini düşündüğüm bazı sorular vardı. Onlara da cevap vereceğim. O zaman çok da uzatmadan videoya geçelim. En sık sorulan sorulardan bir tanesi arkadaş ortamını nasıl seçmeliyim, işte nelere dikkat etmeliyim ve sen nelere dikkat ettin sorusuydu. Yani buna üç farklı soru aslında ama bence genel olarak arkadaş ortamınız sizin bütün hayatınızı etkiliyor. Yani bir yerde okumuştum. Çevrenizdeki beş insan ortalamasınız, ortalamasısınızdır, orta, ortalamasısınızdır. Bence oldu. Neyse, ben anladınız. Çevrenizdeki insanlar sizin gerçek hayatınızı etkiliyor. Hedeflerinizi, hayata bakış açınızı, ruh halinizi, her şeyinizi etkiliyor. Ben de arkadaşlarım genel olarak hedefleri yüksek, işte bir şeyleri başarmaya çalışan ve her zaman kendini geliştirmeye çalışan insanlar olarak seçmeye çalıştım. Ama tabii ki bu benim seçimim. İnsanların arkadaş seçimine karışamam. Böyle bir hakkım yok. Ve büyük ihtimalle lise hayatınız boyunca bir sürü arkadaş grubunuz olacak. Bir sürü değişik insanlarla tanışacaksınız. Bazılarıyla yakın olacaksınız. Bazılarıyla bir süre sonra iletişimi keseceksiniz. Ki benim öyle çok fazla arkadaşım var. Yani önceden konuşup şu an hiçbir şekilde böyle selam vermediklerimiz birbirimize. Genel olarak onların seçimi ama yapabileceğim pek bir şey de yok. Bir diğer soru ise derslerimi ve sosyal hayatımı, işte sosyal aktiviteyle birlikte nasıl götürdüm sorusu. Yani en basitinden hem ders çalışıp hem dizi izlemeyi nasıl yapıyorsun sorusu var <laughs> mesela. Yani ben hepsini bir başlık altına toplayıp sosyallik dedim. Bence bunun temelinde bir zaman planlaması var. Mesela ben şu an on ikinci sınıf olmama rağmen on iki mi oldum ben ya? Sıradıkça kötü oluyorum. Ben gün içerisinde on ikinci sınıf olmama rağmen hem derslerimi çalışıp hem video çekip hem canlı yayın açıp işte istediğim şeyleri yapabiliyorum ve bunun temelinde bence zaman planlaması var. Yani siz zamanınızı iyi yönetemiyorsanız, bununla zorluk çekiyorsanız bir an önce bunu düzeltmeniz gerekiyor. Ve bu arada en yakın zamanda planlamayla ilgili video serisi çekeceğim. yedi gün yedi video şeklinde. İşte en sık yapılan hatalar, ajandamı kullanmalıyım, telefonumu kullanmayı planlama konusunda, işte bazı uygulama önerileri, telefon bağımlılığı, hani hepsini kapsayan bir video serisi çekmek istiyorum. Yani takipte kalın. Umarım işinize yarar. Yani aşağıda önerilerinizi yazabilirsiniz ya da bu seride görmek istediğiniz videoları aşağıya yazarsanız yazdığınız yorumlara bakarak bir şeyler yapmaya çalışırım. Bir diğer soru işte ders çalışma düzenin nasıl ya da kaç saat çalışıyorsun, ben kaç saat çalışmalıyım, ne yapmalıyım? Bu bence çok değişken bir soru. Yani Bazı insanlar bir konuyu beş dakikada anlarken bazıları iki saatte anca anlayabiliyor. Yani böyle bir kalıba sokarak bir şeyler söylemem çok yanlış olur. Ve hazır programlar kullanarak ders çalışmaya çalışıyorsanız bence yapmayın ve oturun kendinize göre bir program hazırlamaya çalışın. Çünkü insanlar dediğim gibi farklı. Yani yüz insan varsa yüz insanın da anlama şekli, çalışma şekli farklı ve aldığı sonuçlar da farklı. Yani burada birazcık emek sarf edip deneme yanılma yoluyla bir şeyler yapmanız gerekecek. Üzgünüm. Bir diğer soru, dershaneye gitmeli miyim konusu. Bu da dediğim gibi gerçekten kişiden kişiye değişir. Ben hayatım boyunca hiçbir zaman dershaneye gitme gereği duymadım. Çünkü kendimi disipline edip istediğim gibi çalışabiliyorum. Ama tabii ki sizin böyle bu konuda bir sıkıntınız varsa ya da evde istediğiniz çalışma ortamını bulamıyorsanız ve maddi durumunuz dershaneye izin veriyorsa tabii ki de gidebilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Ama çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bu benim fikrim tabii ki. Size kalmış. Herkesi ilgilendirdiğini düşündüğüm konular bunlardı ve şimdi sınıf sınıf tavsiye vermeye geçeceğim. Direkt kendi sınıfınızla ilgili kısımları izlemek isterseniz aşağıya dakika ve saniyeleri bıraktım. Oraya basıp direkt kendi istediğiniz sınıfa gidebilirsiniz. Ve şimdi sekizden dokuza geçen arkadaşlarla baş başa kaldık. Şu an ya L G S'ye çok az bir zamanınız kalmıştı ya da L G S'den sonra bu videoyu izliyorsunuzdur araştırma yaparken. Ve umarım sınavınız istediğiniz gibi geçer ve geçmiştir. Size söylemek istediğim bence sekizinci sınıftaki başarınız, yani L G S sonucunuz sizi hiçbir şekilde üzmesin. Yani istediğiniz sonucu elde edemezsiniz. Çünkü L G S sonucunuza göre değil, lisedeki çalışmanıza göre bir üniversiteye yerleşeceksiniz. Ve L G S'ye sadece bir kez hazırlanıyorsunuz. Belki kendinizi kötü hissetmişsinizdir ya da ne bileyim böyle mideniz bulanıyordu, heyecan yapmışsınızdır. Bu konuda yapabileceğiniz pek bir şey yoktur ve kö-, sınavınız kötü geçmiştir. Ama üniversite sınavında aynı şeyler yaşanmayacak. İsterseniz sınava birkaç kez gidebiliyorsunuz ve gerçekten lisedeki emeğinizin karşılığını alacağınıza inanıyorum. L G S sonucunuza üzülüp lisede böyle morali bozuk, hiçbir hevesi olmadan gidip gelen, derse çalışmayan bir öğrenci olarak devam ederseniz istediğiniz sonucu üniversite sınavında da elde edemezsiniz. Onu size şimdiden söyleyeyim. Birazcık sert olmuş olabilir bu ama gerçekler bunlar. Bana sorduğunuz soruları not almıştım. Ben de o zaman buradan sırayla hepsine cevap vermeye çalışacağım. İstemediğim ya da kötü bir liseye gidince ne yapmalıyım sorusu çok fazla vardı. L G S'deki sonucunuz ve gittiğiniz lise sizin üniversitedeki başarınızı etkilemeyecek çok fazla. Çünkü sizin lisedeki çalışmanız çok fazla etki edecek. Yani siz iyi bir liseye gidip sonra da çalışmaya salarsanız da kötü bir sonuç elde edebilirsiniz. Ya da tam tersi kötü bir lisede böyle derslere asılıp çok iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Lisenin ilk günü senin için nasıl geçti ve neler yapmıştın, nasıl ortama uyum sağladın, neler yaptın tarzı böyle çok fazla soru vardı. Lisedeki ilk günüm gerçekten çok böyle maceralı geçmişti. Onu anlatayım. Sonradan size birkaç tavsiyede bulunacağım. Şöyle ki lisenin ilk günü geldiğinde yani gerçekten kimse tanımıyordum. Zaten okula dört kişi gitmiştik benim okulumdan. Ve ilk geldiğimde kimse yoktu. Babama böyle yapışıp etrafı izliyordum. Sonra tören sırasına geçecektik ve ben törende yanlış sıraya geçmişim.
D sınıfındaydım. Normalde E sınıfının sırasına geçmiştim. Ben bunu birazcık geç fark ettiğim için böyle sınıf sırasından çok hızlı bir şekilde kendi sınıfıma gitmiştim. Birinci önerim, sınıf sıranıza geçerken dikkat edin. Yani birisi görse çok büyük rezil olurdu büyük ihtimalle ama kimse görmedi. Şu an bazı arkadaşlarım öğrenmiş olabilir tabii ama üç sene geçmiş üstünden, öğrenseniz ne olabilir ki? Sınıfa ilk girdiğimde kimseyi tanımıyordum. Böyle en arka köşede bir yer boş kalmıştı ve oraya geçmiştim. Oturup resim çizmiştim. Ve kimse de yanıma gelmiyordu. Galiba yabancı sandıkları için ve nasıl konuşacaklarını bilemedikleri içindi. Yani en azından arkadaşlarım öyle dedi. Umarım gerçektir, yoksa öbür türlü bir şey varsa üzülürüm yani. Yani size bir diğer tavsiyem, sınıftakilerle böyle kaynaşmaya çalışın. Ben gerçekten çok pişmandım ilk günlerde bir şey yapmadığım için. Çünkü yani kendimi kötü hissediyordum ve dışlanmış hissediyordum ve bu beni birkaç hafta boyunca etkilemişti en azından. Daha sonra yaşanan olaylar gerçekten mükemmeldi. on ikinci sınıflardan iki kişi gelip bizim edebiyat dersimizde hocayı trollemeye çalıştılar. Hocam adım yok listede falan yapmışlardı. Sonra on ikinci sınıf oldukları ortaya çıkınca hoca onları kovdu. Bizim sınıfta bir tane çocuk vardı, İbo diye. İzlediğini sanmıyorum ama izlerse sana buradan selamlar. dokuzuncu sınıf gibi durmuyordu, on ikinci sınıf gibi duruyordu. Ve hoca onu da dışarı gönderdi ve biz dedik ki hocam o bizim sınıftaydı, ne yaptınız? Sonra geri çağırdı falan. Güzel bir anıydı. Bazıları lise ortamına nasıl uyum sağlayabilirim diye sormuş. Bence lise ortamı aslında çok değişik bir ortam değil. Sadece insana çok daha büyük oluyor. sekizinci sınıftaki o, o ben en büyüğüm, ben herkesin kralıyım diye bir düşünceniz varsa liseye geçince o düşünce tamamen yıkılıyor. Yani siz yine yeniden böyle okulun en küçükleri oluyorsunuz. Ya zaman geçtikçe zaten okula alışıyorsunuz, öğretmenlere alışıyorsunuz, çevrenizdeki insanlara alışıyorsunuz. Ve kesinlikle tedirgin olacağınız bir konu yok bence ortada. Yani en azından benim okulumda yoktu. Bazı diğer okullarda nasıl olabilir bilmiyorum ama bize on ikiler gelip çömez demedi ya da dalga geçmediler. Kesinlikle laf atan olmadı. Ve umarım sizin gittiğiniz okulda da insanların beyni birazcık da olsa vardır ve boşu boşuna size laf atmazlar. dokuzuncu sınıfta ders çalışma düzeniyle ilgili sorular vardı. Lise ilk geçtiğinizde gerçekten sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. İşte ders notlarınız istediğiniz gibi olmayabiliyor. Dersten soğumaya başlıyorsunuz vesaire. Yani direkt dokuzuncu sınıftan itibaren sıkı tutarsanız on ikiye kadar çok iyi sonuçlar elde edeceğinizi düşünüyorum. Ben yapmadım. Maalesef ki yapmadım. Yapsam şu an çok daha farklı olabilirdi belki de. Ama siz yapın. Bazıları da şey diye sormuş. İşte dokuzuncu sınıfa bir hazırlık yaptın mı? Yapmalı mıyım? Bence sekizinci sınıfın yazını olabildiğince güzel ve dolu dolu geçirmeye çalışın. Derslere çok fazla bakmayın. Ben derse bakmadım çünkü zaten sekizinci sınıf çok yoğun bir süreçti. İşte sınavdan dolayı ve liseye başladığınızda çok yoğun bir tempoyla çalışmaya başlamanız gerekiyor. Yani dokuzda olmasa bile ilerleyen zamanlarda çok fazlaca çalışacaksınız yaz tatilinde zaten. Bu son böyle rahat bir şekilde geçirebileceğim bir yazdı. Ve ben gerçekten ders kitabının kapağını açmadım. Hiçbir şekilde konulara bakmadım. Çok da umurumda da değildi. Ve pişman mıyım? Asla değilim. Yani bakmak isterseniz tabii ki de bakabilirsiniz ama ben çok gerekli bulmuyorum yine dediğim gibi.
Ve sekizden dokuza geçenler için söyleyebileceklerim bu kadardı. Başka sormak istediğiniz şeyler varsa yorumları her zamanki gibi bekliyorum ve size bay bay. Şimdi dokuzuncu sınıftan onuncu sınıfa geçenlere geldik. Aslında siz dokuzuncu sınıfı çok fazla yaşayamadınız çünkü karantina vardı. Yani neredeyse dönemin tamamını evde geçirdiniz ve lisede ne kadar çok şey anlayabildiğinizi bilmiyorum. Ama ben şu an kendi düşüncelerim ve kendi tecrübelerim hakkında konuşacağım. onuncu sınıf gerçekten dokuzuncu sınıfa göre çok rahat bir sene. Yani artık bu yeni olma duygusu yok. Öğretmenlerle daha çok samimiyetiniz var, arkadaşlarınız var. Kendinizi çok daha rahat hissediyorsunuz. Ama tek sıkıntı alan seçimine yaklaşıyorsunuz. Yani alan seçiminizi iyi yapmazsınız, ilerleyen senelerde hani zorluk çekmeye başlayacaksınız. Bunu şimdiden söyleyeyim. onuncu sınıfa geçenler genel olarak senenin başından itibaren alanımı ne olarak seçeceğim? Hani ben hangi alana yönelsem diye düşünmeye başlıyorsunuz. Bence istediğiniz mesleği ve başarılı olduğunuz alanları düşünerek bir seçim yapmanızı tavsiye ederim. Mesela sosyal ve coğrafyayı sevmiyorsanız ama T M okumak istiyorsanız çile olarak gelebilir. Elinizden geldiğince seveceğiniz ve okumaktan zevk alacağınız bir bölüm seçmenizi tavsiye ederim. Yaz tatiliyle ilgili çok fazla soru vardı. İşte dokuz mu bitsin, ona mı başlayayım, işte T Y T'ye başlamalı mıyım? Bence T Y T için çok erken çünkü zaten T Y T dokuz ve on konularını kapsıyor. Siz daha onu görmeden ne yapacaksınız? Ama dokuzuncu sınıftaki eksikleriniz varsa kesinlikle yaz tatilini kapatmanızı tavsiye ederim. Ben kapatmamıştım. Şu an aklımda çok bir şey kalmadı. İşte o eksikler hala eksik olarak kaldı. Ve yaz tatilinde hani ders notlarınız yoksa, defter tutmadıysanız kesinlikle çıkarmalısınız. Çünkü ilerleyen senelerde sizin çok işinize yarayacak. Benim defter tutma alışkanlığım hiçbir zaman olmadı. Yani neden bilmiyorum ama gerçekten yoktu ve şu an not tutmaya başladım ders çalışırken. Çok daha iyi aklımda kalıyor ve mesela bir konuda yanlış yapınca direkt deftere bakıp bakabiliyorum. Ama önceki senelerde yapmadığım için şu an buna çok daha fazla zaman harcamam gerekecek. Eski defterimi açmak ve bakmak varken hani amele gibi yeniden ve yeniden yazmaya çalışıyorum. Siz de aynı şeyleri yaşamamak için ders notlarınızı iyi saklayın. Yani kesinlikle tutmaya çalışın. Ve hani dokuzuncu sınıfı tam oturtmadan onuncu sınıfa geçmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Hani bina gibi düşünün. Temeliniz ne kadar zayıfsa böyle kat çıkmaya çalıştıkça o bina sarsılmaya başlar. Yani dokuzuncu sınıfın temeli yoksa sizde onuncu sınıfa geçmenin bir anlamı yok. Bir diğer soru, seçmek istediğimiz alana göre mi çalışmalıyız? Yani sadece sosyal mi, sadece matematik, fen ve matematik mi çalışmalıyız? Bence kesinlikle hayır, çünkü siz daha sadece onuncu sınıfa geçiyorsunuz. T Y T var, işte T Y T'de daha sonradan hani sıfırdan çalışmak yerine şu an bir temel oturtmaya çalışırsanız çok iyi olacak sizin için. Ya kesinlikle sözeli sevmiyorum diye ya da sözel seçmeyeceğim diye sözeli salmaya kalkmayın. Mesela benim öyle bir sıkıntım yok. Ben sosyal dersini de çok fazla severim. Yani T M seçmeyi düşünüyordum hatta. Sonradan M F'ye yöneldim çünkü o ağır bastı birazcık. Bu lise ve Y K S'de çok fazla zorlanacağınızı düşünüyorum. Ya ben girmedim ama bütün izlediğim videoların ana fikri buydu. Yani dokuzuncu sınıftan onuncu sınıfa geçenler genel olarak çok fazla tavsiye istememiş. Yani ve bence istenecek bir sene de değil. Dediğim gibi çok rahat bir sene olacak sizin için. Ve olabildiğince sosyal etkinliğe katılmaya çalışın. Çünkü bu ilerleyen zamanlarda çok işinize yarayacak. Hem arkadaşlık olarak hem çevre olarak hem de hani üniversiteye girerken o sosyal etkinliklere de bakıyorlar. Özel üniversiteler özellikle. Hani mülakatlarda falan ne, neler yaptığınızı soruyorlar, belge istiyorlar vesaire. Olabildiğince M U N'dir, münazaradır, işte sorumluluk projeleridir. Olabildiğince bir şey yapmaya çalışın. Ya dokuzuncu sınıftan onuncu sınıfa geçenlere söyleyebileceklerim bu kadardı. Yine yorumlara işte bazı sorularınızı yazabilirsiniz. Olabildiğince cevap vermeye çalışacağım. Ve diğer videolarda sizinle görüşmek üzere. Bye bye. Ve geldik onuncu sınıflardan on birinci sınıfa geçenlere. Size de selam. onuncu sınıf umarım sizin için güzel geçmiştir. Yani olabildiğince eğlenmişsinizdir. Tabii korona yüzünden ne kadar onuncu sınıfı yaşayabildiniz bilmiyorum. onuncu sınıftan on birinci sınıfa geçerken benim hissettiklerim genel olarak birazcık korkuydu. Çünkü artık sosyal dersleri yok. Artık kendim sayısal öğrencisi olarak görmeye başladım ve hani artık sayısal dediğimde üniversite sınavının yaklaştığını hissetmeye başladım. Ve gerçekten böyle çok stresli dönemlere geliyoruz. Olabildiğince kendinizi güçlü tutmaya çalışın bu psikolojik olarak. Çünkü şu an yıkılırsanız ilerleyen zamanlarda ne yaparsınız bilmiyorum. Yaz tatilinde ne yapmalıyız diye bir sürü soru var. Bence onuncu ve dokuzuncu sınıftaki eksikleriniz varsa onları olabildiğince tamamlamaya çalışın. Bir T Y T çalışması olarak değil de bunları eksik kapatma ve hani temelinizi sağlamlaştırma olarak görün. on birinci sınıf konularına isteyenler tabii ki de bakabilir. Bunlar hakkında hani bakın bakmayın demeyeceğim. Herkesin kendi kararı. Ama ben şu anki aklım olsaydı paragraf problemi kesinlikle başlardım. Ve on birinci sınıfta T Y T çalışmak yerine paragraf problemi üzerine giderdim. Bir de dil bilgisi. Hani bu üçünü halledince zaten sınavın çoğunluğu hallolmuş oluyor. T Y T'nin yarısını halletmiş oluyorsunuz ve daha sonrasında on birinci sınıftan on ikinci sınıfa geçerken T Y T çalışmanızı da bitirip daha sonradan işte A Y T çalışmalarınızı devam edeceksiniz ve o zaman çok daha rahat edeceksiniz. T Y T çalışmalarına başlayabilirsiniz ama size şimdiden söyleyeyim, hani on birinci sınıftan sonra aklınız ne kadar kalır ne kadar kalmaz bilmiyorum. Çünkü on birinci sınıf gerçekten yoğun bir sınıf. Fizik, kimya, biyolojiden dörder ders görmeye başlıyorsunuz. Bir de seçmeli derslerle birlikte eklenen varsa daha da fazla oluyor. Ve gerçekten zorlayıcı bir sene. Yani en azından benim için öyleydi. Benim çalışma düzenim önceden oturmamış olduğu için ben çok fazla zorlandım. Çok fazla eksiğim var. Şu an mesela on birinci sınıfım tamamen düzgün ve tamamen hani memnunum şu anki halimden diyemeyeceğim. Çok fazla eksiğim var. Hem korona yüzünden hem de genel olarak çalışma düzenim olmadığı için.
on birinci sınıfın ikinci dönemin başında aklım yerine gelip ders çalışmaya başladım. dokuz ve onda da hani ders çalışma düzeniniz olmadıysa bu yaz tatilinden itibaren kendinizi ders çalışmaya alıştırmanız gerektiğini düşünüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle uykunuzdan ödün vermeyin ders çalışacağım diye. Çünkü ilerleyen zamanlarda sağlık problemleriniz çıkabilir, benim çıktığı gibi. Benimkiler birazcık farklı sebeplerden dolayıydı ama hani bu sağlık problemleri yüzünden okulu aksatmaya başlıyorsunuz, işte bir şey anlamamaya başlıyorsunuz ve gerçekten hani on birinci sınıfı kaybediyor oluyorsunuz. Diğer sınıflarda da aynı şey geçerli. Kendinizi iyi hissedecek şekilde çalışırsanız bir sıkıntı kalacağını düşünmüyorum. T Y T mi on mu çalışmalıyım diyen arkadaşlar çok fazla. Hani dediğim gibi sınıftan eksikleriniz varsa ilk önce onları kapatın, sonra T Y T çalışmasına başlayabilirsiniz. on birinci sınıfta T Y T mi on birinci sınıf mı çalışmalıyım diyenler olmuş. Bence on birinci sınıfta on birinci sınıfta öğrenmek ve tamamen hani bitirmek çok daha mantıklı olur. T Y T adına matematik ve Türkçeden test çözerek ilerleyebilirsiniz. İşte paragraf ve problemi bir alışkanlık haline getirebilirsiniz. Ama diğer derslere bakmanızı tavsiye etmem çünkü hepsi birbirine giriyor, allak bullak oluyor yani ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. on birinci sınıfta daha iyi bir okula geçmeli miyim soruları da çok fazlaydı. Yani şu anki okulunuzdan memnun değilseniz zaten hani okul değiştirebilirsiniz ama şöyle bir şey var. Hani bazı öğretmenlere alışmışsınız, ortama alışmışsınız ve ortama böyle alışma süreciniz çok uzunsa ve sizin dersinizi çok etkiliyorsa okul değiştirmenizi pek tavsiye etmem. Çünkü mesela hani sizi psikolojik olarak etkileyen şeyler dersinizi çok fazla etkiliyor ve mesela yeni bir ortama alışmak zaman alır. Hani psikolojik olarak bir baskı altında hissedebilirsiniz. O, o okulunuz önceki okuldan da kötü olabilir. Hani her şey hazırlıklı olarak okul değiştirirseniz tabii ki de yapabilirsiniz ama ben olsam değiştirmezdim. Hatta ben değiştirmek istiyordum. Daha yakın bir okula gitmek istiyordum. Fen lisesi. Ama bunu gerekli bulmadım. Çünkü sonradan dedim ki ben şu an alıştım, ortamım var, arkadaşlarım var, her şeyim hazır. Hani ben sıfırdan başka bir okulda aynı şeyleri yapamayabilirim. Öyle düşünerek okul değiştirmedim. on birinci sınıfa geçtiğinizde artık hani üniversite sınavına hazırlanıyorum kafasını alışmanız gerekiyor. Ben alışamamıştım, çok pişmanım. Daha yeni yeni on ikinci sınıf olduğumda böyle yüzüme bir tokat edasıyla çarpan bir çalışmalısın şeyi var. Ders çalışma düzeninizi oturtmadıysanız ki hala oturtmamanız yani saçma, oturtmanız gerekiyor. Ben oturtamadım tabii ki ama yani oturt, şu an beni duyup oturtmuyorsanız hani bilmiyorum. Yorumlarda istediğiniz şeyleri yine sorabilirsiniz. Her zamanki gibi ben hepsini cevap vermeye çalışacağım. Çünkü tavsiye gerçekten gerekli bir şey. Hele ki on birinci sınıfta bence. Şu an kendimi en yakın hissettiğim sınıf on birinci sınıftı ve gerçekten hani benim çok pişman olduğum tek konu on birinci sınıfı sıkı tutmamam.
Yani on birinci sınıfı sıkı tutarsanız her şeyi halledebileceğinize inanıyorum. Ve on birinci sınıfa geçenler için tavsiyelerim bu kadardı. Yani yorumlara istediğiniz şeyleri yine yazabilirsiniz. Böyle cevap vermeye çalışacağım. Ve buraya kadar izleyenler, böyle bütün video izleyenler varsa size teşekkür ederim. Yani kendi sınıfıyla ilgili olmayan kısımları da izleyenler. Sizi çok seviyorum ve diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.